Ben Elif. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. YouTube'da içerik üretmeye yeni başlıyorum. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse kilo verme sürecimi, bu sürede neler yaptım, nasıl kilo vermeye başladım, yaptığım egzersizler neler, nasıl inceldim, kilo verdim. Bunları içeren içerikler üretmeyi düşünüyorum, planlıyorum ve bunları kanalıma yükleyeceğim. Bugün bahsetmek istediğim şey, bugünden itibaren 21 gün şekersiz beslenmeye başladım. 21 gün şekersiz beslenmeye başladım. 21 gün boyunca rafine şeker tüketmeyeceğim. Şeker içinde şeker içeren herhangi bir şey yeme, içme gibi bir şeyim olmayacak. Bununla birlikte aralıklı oruç yapacağım. Daha önce kilo vermeye başladığım zaman da aralıklı oruç yapmıştım. Aralıklı oruçla beraber kilo verme sürecim başlamıştı. Güzel de sonuç getirmişti. Bir süre sonra duraklamalar olabiliyor, durgunluklar yaşanabiliyor. O yüzden 3 öğün beslenmeye geçmiştim. Ama şimdi yeniden 2 öğün, yani bir sabah kahvaltısı, akşam bir de ara olmak üzere öğünlerim bu şekilde olacak. Kahvaltımı 11 ile 12 arasında, en geç 12'de yapmış olacağım. Akşam yemeğini 6'da bitirmiş olmaya 7'den sonra herhangi katı bir şey yemiyorum. Sadece şekersiz çay, kahve tüketebilirim. Onun haricinde katı hiçbir şeyin yenmemesi gerekiyor. Burada açlık süresi oluşacak. Bir sonraki gün 12'ye kadar hiçbir şey yemek yok. Dediğim gibi sadece şekersiz çay, kahve tüketebilirim. Gece boyu zaten 16-17 saat açlık süresince yağ yakımı başlamış olacak. Sabah uyandığımda da planım spor yapmak aç karnına. Sadece bir bardak su içerek güne başlıyorum. Bir bardak su, bir bardak sirkeli su içmeye başlayacağım. Bir hafta boyunca bunu deneyeceğim. Sonrasında sporumu yapacağım. Spor olarak da ondan da bahsetmek istiyorum. Ajanda tutmaya başladım. 2025 için kendime yönelik hedeflerim var. Biraz düzen, planlı programlı ilerlemek istediğimi belirtmiştim daha önce de. Ajandamı kullanmaya başladım. Şöyle bir plan yaptım. 2 haftalık bir spor programına başladım bugünden itibaren. Chloe Ting'in 2 haftalık incelme programı. Daha öncelerde denemiştim, yani 80 kilolarda değildim. O zamanlar yapabiliyordum. Şimdi yeniden hani yapabilirim. Artık o evreye geldiğimi düşünüyorum. 2 hafta onu yapacağım. Onun için de böyle bir Çizelge oluşturdum. Gün gün neler var, neler yapacağım. Not alacağım 14 gün boyunca. Bugünkü egzersizimden bahsetmem gerekirse toplamda 43 dakika sürdü. 6 dakika ısınma, 14 dakika tüm vücut, 11 dakika karın egzersizi, 10 dakika soğuma. Toplam 43 dakika sürdü. Egzersizi bitirdim. Bitirdikten sonra da 40 dakika yürüyüş yaptım. Dakika yürüyüşümü yaptım. Gayet güzel geçti. Sporda bu şekilde yapacağım ki bunu da videoya çekmeye başladım. 14 günlük bugün ölçülerimi aldım. 14 günün sonunda tekrardan vücut ölçülerimi alacağım. Ne kadar değişim oldu, oldu mu, olmadı mı bunları da kanalıma yüklemeyi düşünüyorum. Onun haricinde günlük su hedefim var. 2-2,5 litre üstü olursa benim için tabii ki daha iyi ama minimum bu şişeyi <laughs> motivasyon mataram sürekli yanımda. Suyumu içiyorum. Su da kilo verme sürecinde biliyorsunuz ki çok önemli. Ona dikkat edeceğim. Paketli gıda zaten yememem gerekiyor. Eve herhangi bir şey almıyorum, almayacağım. Başka belirtmek istediğim şimdilik sanıyorum bu kadar. Yani hedefim kilo vermek. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen hafta 71 kilo, 71.8'di kilom tartıdaki ölçüm. Yılbaşına kadar 30 günlük bir challenge başlatmıştım. Sonucum bu şekilde bitmişti. Fakat bu bir hafta biraz gevşedim sanıyorum 30 günden sonra. Yılbaşında biraz yedim. Akşam çayın yanında atıştırmalıklarım oldu. O yüzden bu 21 günlük süre benim için biraz da arınma detoksu gibi bir şey olmuş olacak. Ona dikkat edeceğim ve tartıda 1 kilo 600 gram artı çıktı. Artı fazla kilom çıktı maalesef. Üzüldüm ama bugün güne güzel başladım. Motivasyonum inanılmaz yüksek. İnanılmaz iyi başladım. Hedefim bu 21 günü güzel değerlendirmek ve güzel sonuçlar elde etmek. Bütün bunların hepsini 21 gün bittikten sonra yine kanalıma yüklemiş olacağım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.